Herkese merhaba. Bugün altıncı sınıflarda ondalık gösterimlerde çözümleme ile ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Verilen ondalık gösterim için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye ifade etmiş. üç yüz yirmi sekiz tam binde dört yüz bir sayısı. Virgülden önceki kısım tam kısımdı. Virgülden sonraki kısım ondalık kısımdı. Virgülden önceki kısım tam kısım olduğuna göre üç yüz yirmi sekiz tam sayısını yazalım. Birler basamağında sekiz vardır. Onlar basamağında iki vardır. Yüzler basamağında üç vardır. Yani A seçeneği doğrudur. Birler basamağında sekiz vardır. Virgülden sonraki kısım ondalık kısım olduğu için basamak isimleri de onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde ilerliyor. Yani onda birler basamağında dört vardır. Doğru. Yüzde birler basamağında sıfır ve binde birler basamağında da bir vardır. Devam edelim. Bir rakamının basamak değeri sıfır tam yüzde birdir diye ifade etmiş. Bir rakamı binde birler basamağında olduğuna göre bir çarpı binde bir ya da şu şekilde de yazabiliriz. bir çarpı binde bir yine binde bire eşit olacaktır. bir çarpma işleminin etkisiz elemanıdır. Burada yüzde birler dediği için ifade yanlıştır. Verilen ondalık gösterimde bulunan rakamlardan birinin basamak değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. on iki tam. Öncelikle on iki sayısının basamak değerine bakalım. iki birler basamağında olduğu için bir ile çarpılıyor. iki çarpı bir iki. bir sayısı onlar basamağında olduğu için on ile çarpılıyor. bir çarpı ondan on. Yani on ve iki basamak değerleri içerisinde var. Virgülden sonraki kısım dört yüz yetmiş beş kısmı. Yani ondalık kısım. Ondalık kısım olduğu için basamak isimleri de ondalık şeklindedir. Onda birler basamağında dört vardır. Yüzde birler basamağında yedi vardır. Binde birler basamağında ise beş vardır. Bunları sayılarla çarptığımızda basamak değerini buluruz. Onda bir ile dördün çarpımından sıfır tam onda dört gelecektir. Yüzde bir ile yediyi çarptığımız zaman sıfır tam yüzde yedi gelecektir. Binde bir ile beşi çarptığımız zaman sıfır tam binde beş gelecektir. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Hangi renkli kartta yazan ondalık gösterimde beş rakamının basamak değeri sıfır tam yüzde beştir? Yani yüzde birler basamağı beştir diye ifade etmiş. Çünkü okurken yüzde beş şeklinde okudum. Virgülden sonraki ikinci sayının ismi yüzde birler basamağıydı. Yüzde birler basamağı beş olan sayıyı arıyoruz. İşte burası. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Yüzde birler basamağı beş olan mavi karttır. Çözümlenmiş hali verilen ondalık gösterim hangisidir? altı ile onu çarptığına göre onlar basamağında altı vardır. Birler basamağı, onlar basamağı. Onlar basamağında altı vardır. bir ile çarpılan hiçbir sayı olmadığı için demek ki yok olmuş. sıfır yazıyoruz. Ondalık kısma baktığımızda onda birler basamağı ile sekiz çarpılmış. Yüzde birler basamağı ile çarpılan bir sayı olmadığı için sıfır yazıyoruz. Binde birler basamağı ile ise yedi çarpıldığı için binde birler basamağına da yedi yazıyoruz. altmış tam binde sekiz yüz yedi. Yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diye ifade etmiş. beş sayısı onlar basamağında olduğu için on ile çarpılmış. dört sayısı birler basamağında olduğu için bir ile çarpılmış. bir sayısı onda birler basamağında olduğu için bir ile çarpılmış. Birinci ifademiz yani doğrudur. altı sayısı birler basamağında olduğu için bir ile çarpılmış. sekiz sayısı onda birler basamağında ve onda bir ile çarpılmış. sıfır sayısı yüzde birler basamağında fakat yüzde birleri dört ile çarpmış, yani yanlıştır. Yine birler basamağında beş vardır. Doğru. Onda birler basamağında iki vardır. Yüzde birler basamağında sıfır var. sıfır ile bir sayıyı çarptığımız zaman sıfır yapar. Buraya yazılmamış. Binde birler basamağında ise iki vardır. Evet, binde birler basamağında iki vardır. Doğru. Yüzler basamağında altı var. altı çarpı yüz. Onlar basamağında iki var. on çarpı iki. Birler basamağında bir var. bir çarpı bir. Onda birler basamağında beş var. Onda bir çarpı beş. Bu da doğrudur. Kaç tanesi doğrudur diye sormuştu. üç tanesi. Yukarıda eşitliklere göre üçgen ve kutucuğun toplamının sonucu hangisidir diye ifade etmiş. Onda birler basamağında dört var. Demek ki tam kısmında hiç kimse yok. Direkt onda birlerden bahsetmiş. Onda birler basamağı virgülden sonraki ilk sayıydı. Onda birler basamağında dört var. Yüzde birler basamağında ise beş olduğunu söylemiş. Yani üçgen sıfır tam yüzde kırk beştir. Mavi kartta yazılan sayı da onda birlerden başladığına göre tam kısmında hiç kimse yoktur. Onda birler basamağında iki var. Yüzde birler basamağında bir var. Binde birler basamağında ise sekiz vardır. Bu da kutucuğa eşittir. Bu ikisinin toplamını sormuş. Toplama işlemi yapılırken virgüller alt alta gelirdi. Virgülleri alt alta gelecek şekilde sayıları yazıyoruz. Boş kalan yerlere ise sıfır koyuyoruz.
sekiz sıfır daha sekiz, beş bir daha altı, dört iki daha altı, sıfır sıfır daha sıfır yapar. sıfır tam binde altı yüz altmış sekiz. Tahtada yazan eşitliğe göre üçgen ile dokuz tam binde dört yüz doksan üç toplanırsa sonuç kaç olur? on ile çarptığına göre onlar basamağında dört vardır. bir ile çarpılan hiç kimse yok. Demek ki birler basamağında sıfır var. Onda birler basamağında beş, yüzde birler basamağında hiç kimse olmadığına göre sıfır, binde birler basamağında ise yedi vardır. Bu üçgen, üçgenle bu sayıyı toplamamızı istemiş. Virgüllerin alt alta gelmesi gerekiyor. Öyleyse dokuzu buraya yazacağız. Birler basamağının altına birler basamağı yazıyoruz. dört yüz doksan üç. Boş kalan yerlere de sıfırımızı yerleştirdikten sonra işlemimizi yapabiliriz. yedi üç daha on elde var bir. dokuz sıfır daha dokuz bir de elde on elde var bir. beş dört daha dokuz bir de elde on elde var bir. Virgülümüzü yerleştirdik. dokuz sıfır daha dokuz bir de elde on elde var bir. dört sıfır daha dört bir de elde beş. Virgülden sonra yazılan sıfırın hiçbir anlamı yoktu. Yani bu elli tam şeklinde yazıldı. Ya da elli tam demek yerine direkt elli diyebiliriz. Sona gelen virgülün hiçbir anlamı yoktur. Verilen ondalık gösterimde binde birler basamağındaki rakam ile binde birler basamağında beş vardır. Onlar basamağındaki rakam, onlar basamağında da iki vardır. Sayı değerleri farkı kaçtır demiş. beşten ikiyi çıkardığımızda cevabımız üçtür. Çözümlenmiş hali verilen ondalık gösterime göre hangisi yanlıştır diye ifade etmiş. kırk üç tam dört, onlar basamağında dört çarpı on, üç birler basamağında üç çarpı bir, dokuz onda birler basamağında dokuz çarpı onda bir, sıfır tam onda dokuz yapacaktır. Yıldız yüzde birler basamağında olduğuna göre bakın burada bir ile kimi çarparsak yedi yapar? yedi. Binde birler basamağında da iki vardır. Demek ki burası binde iki yapacaktır. Yani hangisi yanlıştır diye ifade etmiş. Evet, bu ikidir. Yıldızı da yedi bulduk. Daireyi de dokuz bulduk. Yani C seçeneği yanlıştır. iki ile on çarpıldığına göre onlar basamağında iki var. Birler basamağında hiç kimse yok. Çünkü çarpılan bir sayı yok. Onda birler basamağında da hiç kimse yok. Fakat yüzde birler basamağında dört olduğunu söylemiş. Yani sayımız yirmi tam yüzde dört. Birler basamağında beş vardır. Onda birler basamağında hiç kimse yok. Yüzde birler basamağında hiç kimse yok. Binde birler basamağında ise altı vardır. Bu iki sayının toplamını sormuş bize. Virgüller alt alta gelecek şekilde sayıları yazdık. Boş kalan yerlere de sıfır koyduk. altı sıfır daha altı, dört sıfır daha dört yapacaktır. Virgülümüzü de yerleştirdikten sonra yirmi beş tam binde kırk altı diyebiliriz.
Elif seksen dört bin binde kırk yedi ondalık gösterimini aşağıdaki gibi çözümlemiştir. sekiz onlar basamağında olduğu için sekiz çarpı on, dört birler basamağında olduğu için dört çarpı bir. Onda birler basamağını yazmaya gerek yok. Sıfırla çarpıldığı için yok olmuştur. Yüzde birler basamağında dört var. Buraya dört yazacağız. Binde birler basamağında da yedi var. Demek ki buraya da binde bir olduğu için bin sayısını yazacağız. Yani daire bin olacak, çiçek ise dört olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki hangi sayının onda birler basamağındaki rakam onda birler basamağı virgülden sonraki ilk sayıdır? Onda birler basamağındaki rakamın sayı değeri ile basamak değeri birbirine eşittir. Bir sayının sayı değeri ile basamak değeri birbirine eşitse o sayı sıfırdır. Yani doğru cevabımız C seçeneği. Verilen kesirin ondalık gösteriminin çözümlemesinde aşağıdaki terimlerden hangisi kullanılmaz diye ifade etmiş. Öncelikle on dokuzu sekize bölelim. on dokuzun içinde sekiz iki defa vardır. sekiz kere iki on altı, kalan üçtür. İşleme devam etmek için bir sıfır bir virgül yerleştiririz. otuzun içinde sekiz üç defa var. üç çarpı sekizden yirmi dört gelecektir. Kalan altı. İşleme devam etmek için bir sıfır koyuyoruz. altmışın içinde sekiz yedi defa vardır. yedi kere sekiz elli altı yapacaktır. altmıştan elli altı çıkardığımız zaman dört kalacaktır. İşleme devam etmek için yanına bir sıfır koyuyoruz. kırkın içinde sekiz beş defa var. kırktan kırk çıkardığımızda sıfır yapacaktır. Yani iki tam binde üç yüz yetmiş beş. Bu sayı iki tam binde üç yüz yetmiş beştir. iki sayısı birler basamağında olduğuna göre bir ile çarpabiliriz. üç sayısı onda birler basamağında olduğuna göre onda bir sayısını üç ile çarpabiliriz. yedi sayısı da yüzde birler basamağında olduğuna göre yediyi yüzde bir ile çarpıyoruz. beş sayısı da yine binde birler basamağındadır. Yani burada kullanmadığımız sayı dokuzdur. yedi bir ile çarpıldığına göre birler basamağında yedi vardır. Onda birler basamağında hiç kimse yok. Yüzde birler basamağında sekiz vardır. Binde birler basamağında da altı vardır. Çözümlenmiş hali verilen sayı